Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dedim böyle yine manzara eşliğinde size açayım. Çünkü benim evim çok karanlık. O yüzden kamerayı kendime çevirdiğim zaman çok karanlık çıkıyor. Belki aşağıda açarım. Size şeyi anlatacaktım arkadaşlar. Dün hani bahsettim ya, güzel bir sürprizim var ama emin değilim. Şimdi onu artık söylemek istiyorum. Bize şey geldi, bir tebligat geldi. Hani Karaca'da izleyenler arkadaşlar biliyor zaten. Karaca'da ben tencerelerimi aldım. 4-5 ay sonra tencerelerimi kullanmaya 4-5 ay kullandım. Tencerelerim çizilmeyi bırakın, hepsi kabardı. Ondan sonra ben işte Karaca'ya mail attım. Onlar bana cevap yazmadı. Sonra yok, Karaca bana cevap yazdı. İşte çiçek sepetine bildirin diye. Çiçek sepetinin ne alaka? Çünkü çiçek sepetindeki Karaca mağazasından almıştım ben o zaman tencerelerimi 1900'e. Yani iki sene bitiyor. Evet, çok az kaldı, 2 sene bitiyor. Adamlar hiç beni dinlemedi, hiç beni kale almadılar. Ondan sonra ne yaptım? Ben de kalktım işte yemek yaparken resim çektim telefonumdan. Tencerelerin resmini çektim. Sonra mail atmıştım ya, onları SS aldım. Onların hepsini çıktısını çıkarttım. Kredi kartı ekstresinden o aldım, onu da çıkarttım. Bir şey size söyleyeyim. Faturam da yoktu. Nasıl yaptım? Fatura artık gelmiyor. Yani böyle yakın zamanlarda böyle yüklü bir meblağ alışveriş yapan insanlar bilir. Fatura gelmiyor arkadaşlar. Sizin mailinize bir şey geliyor. Neydi ya? Onu unuttum şu an. Ben onu hatırlayayım, size söyleyeceğim. Olmadı arabada söylerim. Sadece sizin mailinize bir tane fatura geliyor. Orada o benim o bile yoktu yani, hiç dikkat etmemişim, o bile bana gelmemişti. Sonra ısrar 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 istedim ve gönderdiler onu. Ama yine de böyle tam bir fatura değildi. Hatta hakem heyeti bana işte bunu kabul etmezler şöyle böyle. Ya dedim ben ne yapayım yani, ben mağdurum. Bana bir yol gösterin. Sonra dedim hani şey yapalım. Biz şey numaraları var ya işte, tencereyi aldığım kişinin cep numarası, ismi, ondan sonra şirketin adı, bir de bir numara vardı orada, o numara. Onların hepsini ben böyle daire içine aldım, yuvarlak içine aldım. Hani dedim kolaylık olsun ki beni dikkate alsınlar. Çok uğraştım. Yani anlatamam size. Böyle her şeyin çıktısını çıkar, resmini çıkar, git gel hakem heyetini. Vallahi dedim yapacağım. Yapacağım, inat ettim yani. Ondan sonra güzel bir metin de hazırladım. Mağduriyetimi dile getirdim. İşte tencerelerim yok. Benim 4 tane çocuğum var. Perişan oldum. Maddi manevi mağdurum diye. Ve onlar onandı. Yani tenceremin, benim mağduriyetimin giderilmesine karar verildi ve Tencerelerimin tekrardan yeni bir setin gönderilmesine karar verildi. Sadece orada bir yazı var orada. Şu an o kararname de benim elimde değil. Arabada ben size göstereceğim. Emrah'la birlikte gideceğiz bu arada hakem heyetine. Yine her şeyi böyle anlatacağım size orada. Nasıl yapmışım, ne etmişim diye. O kararda şey var. Diyor ki itirazınızın 15 gün içerisinde yapılmasına. Orada kafam karıştı. Acaba dedim hani olumlu değil mi, onanmamış mı? Size söylersem sonradan bana herkes şey diyecek, sırf izlenme için yaptı falan filan diye. Ben de dedim hani söylemeyeyim şimdi, tam bir emin olayım. Sonra erkek Ramço'ya gönderdim, işte Selda'nın eşine. Ona gönderdim. Tabii ki bilir kişi Seda'ya gönderdim. Biliyorsunuz o da katip adliyede. Ona gönderdim. Sevim abla onanmış dedi. Hakem heyetiyle git görüş dedi. Şimdi hakem heyetine gidiyorum. Çok mu konuştum? Bakıyorum 5 dakikaya yakın olmuş. Onu biraz kısaltırım, merak etmeyin. Orada görüşürüz artık arkadaşlar diyorum. Hoşçakalın. Hadi aç bakalım. Mini bir kargomuz geldi yine. Mustafa dur anneciğim.
Anne bak.
Yavaş annem yavaş. Bak Hamza izin verdim, yavaş. Kendime güneş kremi aldım arkadaşlar. Likap markası ya da Likape midir? Bence Likap diye geçiyordur.
Anne ye.
Okunuyordur daha doğrusu. 50 faktörlük.
Bak.
Çok yönlü yüksek korumalı güneş kremi falan yazıyor.
Anne küçük.
Siz de görüyorsunuz. İşte bir Mustafa izin verse ben başka yere geçeyim en iyisi. Şöyle şurada anlatayım.
Anne bu yerde.
Ha geçtim zaten Müstiş. Evet, her ikisi de aynı.
Açmayacak mısın anne buradan bunu?
Tamam hadi aç bakalım. Hadi aç. Biz Hamza ile açacaktık birlikte. Mustafa yine geldi. Girdi işte.
Anne çocuk yaptım.
Anneciğim şöyle. Çocuk yaptın.
Çocuk yaptım.
Kepçe yaptın, tamam.
Evet.
Ben yıllarca Solante kullandım. Ondan sonra La Roche'u kullandım.
Anne aa, bu daha genç. Yeşil.
Şimdi hani bilmiyorum siz de biliyor musunuz? Şurası yeşil olursa doğal oluyor ya, hani içinde hiçbir kimyasal yok diyor. Buz gibi bir de. Yeni geldi şimdi. Bunda da yok. Ben bunu gördüm zaten de. Baktım zaten çoğunda yok. Yani %80'inde yok.
Anne öyle yap.
Bir şeyinkinde vardı. Ersan'ınkinde vardı sanki. Ersan güneş kremini kullandım. Solante'yi yıllarca kullandım. Ondan sonra başka neydi? Sabemet kullandım. Aslında tekrar Sabemet alacaktım. Sabemet'ten biraz daha böyle memnun kalmıştım. Ama baktım o çok pahalı. Bu ikisini 245 TL'ye aldım arkadaşlar.
Ucuz bence.
Evet. Böyle küçük de çantaya da giriyor. 50 milim.
Açmış ama elimi.
Ben hiçbir şey kullanmıyorum yüzüme arkadaşlar. Fondöten falan, hani böyle ne onlar BBCC falan var ya, hiçbir şey sürmüyorum. Sadece güneş kremi kullanıyorum ve uzun zamandır yoktu güneş kremim. Yani yaklaşık bir 3 ay falan olmuştu.
Artık başlamam gerekiyordu. Sonra baktım arkadaşlar böyle herkes sevmiş, çok soluksun, rengin çok koyulaşmış falan dedi. Vallahi dedim hemen almam lazım. Yani böyle ihmallik etmiştim, yoksa bir şeyden değil yani. Böyle arkadaşlar dedim bunu da sizinle paylaşayım. Deneyeceğim. Ondan sonra size söyleyeceğim bakalım. Şimdi Emrah bir kat üstünde ya. Ben ona acele ettirmezsem o asla çıkmaz. Ya o namaz kılmıştı, ben kılmamıştım. Ben kıldım, buradayım. Sizinle de o kadar konuştum. Hala yok.
Hazırsın.
Namaz kılmamıştın.
Kıldım işte.
Şimdi kapalıya gidiyorum. Araba umarım oradadır. Bulamadım. Yani orada olduğunu düşünüyordum ama etrafa bakındım. Evet buldum. En soldaki, en sağdaki, sondaki. İnşallah Emral aşağı iner. Hadi bismillah. Emral'ı bekliyorum. Aradım. Asansördeyim diyor. Bakalım.
Bak ablasını ne aldı?
Gülda geldi. Ablamız geldi.
Hamza nerede? Ona da bir şey aldım.
Hamza okulda, birazdan gelir. Abla geldi Musti.
Oo.
Evet.
Evet. Beni çok seviyordun hani, çok özlemiştim.
Kızım bak çantan da arkada kalmış. O şey süt şişelerinin yanında. Mustafa aldı. Gülda geldi. Ben de daha yeni içeriye girmiştim zaten. Seçim için işte geldi. Ne zaman döneceksin Gülda?
Pazartesi öğlen. Ya da gece.
Pazartesi öğlen belli değil mi zaten?
Yo, daha belli değil.
Ha. Ben de bu arada arkadaşlar geldim. Tam hazırlığımı yaptım. Şey oldu.
Telefonumu nerede unuttum?
Hazırlığımı yaptım.
İşte burada. Ben dün... Abla gel bak anne kase aldım.
Tam şey tripodu falan hazırladım. Dedim size çekeyim. Biz şimdi buradan kaynıma gideceğiz. Eltim'le konuştuk yolda. Aradı işte ne yaptın Sevim, ne çıktı diye, o da merak etmiş. Vallahi dedim sonuçlanmış. Evet. Sadece o itiraz şeyi de şey içinmiş. Hani yok eğer ben bu ürünü istemiyorum da şu anki meblağ fiyatı istiyorum diye. Hani bunu bu ve bunun gibi benzeri şeyler için itiraz edebilirsin demiş. Yani öyle, o yüzden yazılıyormuş orada. Öyle oradaki heyetteki işte şeyler, hakem heyetindeki oradaki memurlar dedi abla bekle bayramdan sonra mutlaka gelir.
Sonra dedi hadi iftara gelin, sen hala dışarıdasın. Ben de yok falan dedim. Yok illa gelin, Gülda da gelecek nasıl olsa dedi. Ben de dedim hemen böyle bir 5 dakikada güllaç yapayım. Sütü üstüne koydum.
Anne bu ceviz yeter mi?
Sabah Hamza'ya şey yaparken makarna yaptım, dökülmüştü. Hı. Ha yeter yeter. Aynen yeter.
Evet.
Ben de süt üzerine bıraktım. Dedim o ısınana kadar ben namaz kılayım. Namaz kıldım. Şimdi işte güllacı yapacağım. Nisa da bana ceviz ayıkladı. Bu arada bunları aldım arkadaşlar. Aslında bir şeyler daha aldım. Onları da gelince size göstereceğim. Videonun devamını öyle yaparım. İki tane alt eşofman aldım. Nisa aslında onları getiririm sadece. Bunları da 101'den aldım arkadaşlar. Şöyle bir kaldırayım. Bu kaseleri aldım arkadaşlar. Ben Ramazan'da çok zorlandım. Biraz ebat olarak küçük ama daha sonradan da hani böyle ev gezmelerinde falan, hani mantıya falan çok şık duruyor bunlar. Ya da fellah köftede falan güzel oluyor pastanın yanında. Şöyle 12 tane aldım. 220 TL tuttu. Almam gerekiyordu. Tanesi 18,5 101'den. Ama şu an mı ürünü bayağı vardı yani, bilmiyorum. Şöyle iki tane alt eşofman aldım Vizyon'da. Normalde bu çok pahalı arkadaşlar. Birini X large aldım, birini large aldım. Çünkü diğer bedenler kalmamıştı.
Hamza ölü gibi yürüyordu. Beni gördü, gözleri ışıldı.
Ha, iyi. Bunun yeri falan çok güzel yani. Çok çok kaliteli. Şu benim aldığım Alvinalar gibi neredeyse. 200 TL bunlarda. Şöyle iki tane de aldım. Bunu yazın da giyerim. Bunu da kışın. Bunu kışın da giyerim. Böyle iki tane. Dur, Hamza gelmiş.
Hamza.
Gel çantanı al.
Hamza. Çekçe acı.
Gel gel çabuk sanırım senin de hediyeni çıkartalım. Koş.
Acı çekçe acı.
Nisa ablamıza da zaten taç almıştım.
12 herkesten önce.
Evet.
Hamza.
Koş koş valizden hediyeni çıkartalım. Koş.
Ay çok tatlı.
Hı hı.
Beğendin mi anneciğim?
Sanki beğenmedi.
Sen çok beğenmedin.
Beğendim.
<laughs> Hadi güle güle kullan anneciğim.
Mickey Mouse yoktu aşkım.
1,5 saatim kaldı. Çok hızlı konuşuyorum. Şeye yani eltime gideceğiz ya, iftara 1,5 saat kaldı. Burada da karar arkadaşlar. Burada ne yazıyor? İşte başvuru sahibinin ürünün yenisiyle değişimi talebinin kabulüne. Yukarıda açıklanan gerekçelerle 1894 TL aldığı Karaca Bio Diamond 7 parça fırın eldivenli hediyeli tencere seti standart marka model ürünün standart marka model ürünün yenisiyle değişimine şikayet kodu ürünü tüketiciden şikayetiyle firma Karaca Züccaciye Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nin teslim edilmesine karar vermiştir. Yani ben burada bir de arkalarda falan onu okumayacağım. Ha şurada. İtirazınızın 15 gün içerisinde tüketici hakem heyetine başvurulması diye. Burada ben kafam karıştı. Hani burada dedim karar onaylanmış ama burada böyle denmiş. Neyse gittim sordum, adam yok dedi abla dedi. Bir bayramdan sonra gelir dedi. Gelmezse zaten Karaca'yı ararsın. Böyle arkadaşlar, şimdi güllaca.
Öğlen de Hamza'ya şey yapmıştım. Makarna yapmıştım. Biraz sulu makarna yine. Beslenmesi için. O biraz taşmış ocakta. Orayı silmeye fırsatım olmadı. Öyle çıktım ya. Şimdi geldim ancak namaz. 2 su bardağı şeker. Namaz. Bir de bunu yapacağım. Öyle fırını silmedim. Bu şekeri eriteyim. 2-3 gün artık Gül'den burada doyunca ev yemekleri yer, anne yemekleri yer. Diyorum Gülda işte sana ne yemek yapayım bugün kızım? Diyor ki anne ne olur bana pişmiş tavuk ver yeter. Pişmiş tavuk yemek istiyorum diyor. Çiğ yemekten bıktım. Oruç da tutuyor çok şükür. Bu böyle erisin. Oy sıcakmış. Bunun parmağımızın dayanacağı kadar sıcak olması gerekiyor. Şöyle orada dursun, ben tepsi falan getireyim. Çok güzel olmadı, yine sen bilirsin.
Yıldız'ın canı ne kadar güllaç istiyor.
Ya.
O gün yaptılar anne.
Kızım evde yapamaz mısınız?
Yaparız da anne, sütü nerede ısıtacağız?
Tabii sütün çok sıcak olması lazım. Yani sütü...
Aleyna Gül'ün ocağı vardı.
Anneciğim dur, hemen yapma dur.
Aleyna'ların ocağı vardı. O gün arama yaptılar annem. Bunu bir daha bölmüyorum zaten. Bölmüşler. <laughs> Mustafa Hamza sana ne yapıyor?
Anisa.
Böyle. Ay.
Yani ben şokun güllacını çok beğenmiyorum.
Gri hiç yıkamıyor musun ya?
Ne annem ne yine Hamza eve geldin.
Gri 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 üstü.
Gri üstüne ne olmuş? Ben onları sana seneye için almıştım. Eskittin ya, inanmıyorum sana. Gülda böyle tam dörde bölebilir misin?
Tamam. Dur daha bölmedim anne.
Tek tek yap.
Yapışmışlar, açılmıyorlar. Güzel bir güllaç değil.
Evet şokun güzel değil. Bimin çok güzel.
Hediye getirmişti ya.
Ha.
Şimdi hediyesi olmuş.
Bilmiyorum anneciğim, ne çamaşır varsa yıkamışım.
Animeler.
Ver kızım, dördünü koyunca anneciğim olmuyor ha. Bismillah.
Gel Gül de doğra kızım, hadi geçtir. O kadar inceltmiş ya, aslında güzel bir yandan ince olması.
Dün teyzeye diyorum işte aşkım cumartesi iftarda birlikteyiz diyor, şaka yapıyorsun. Dedim yok valla. Yok Gülden şaka yapıyorsun dedim. Ay teyze şaka yapıyorum, bak valizim ortada. Diyor ay teyzeciğim. Ay bayıldı.
Evet, bayılmayı da yeni öğrenmiş. Bu arada arkadaşlar 2 litre süt, 2 su bardağı şeker. Geçen gün ben 2 su bardağı şeker koydum. Biraz fazla geldi. Bilmiyorum bakalım bu nasıl olacak. Ne annem? Viva. Bir paket de vanilya bıraktım. Bunlar hep yapışmış. Geçen sene ben şoktan aldım, böyleydi işte. O yüzden diyorum alma babana. İşte BİM'inkini de bulamıyoruz.
Sen yengeye dedin mi tatlı yapma?
He dedim, eğer madem biz yemeğe geliyorsak dedim. O zaman tatlı yapıp getireceğim. Dedi dışarıdasın, nasıl yetiştireceksin?
Güzel olmuş değil mi?
Dedim hemen güllaç yaparım. Ne çok güzel olmuş. Her şey gayet iyiydi mesela, çok iyiydi. Bunu nasıl götüreceğiz?
Biri kucağında tutacak. O kişi ben değilim.
Ben tutarım.
Ya da bağıracak.
Yok, ben önde tutarım.
Anne üstüne döküyor.
Ne konuşuyorsun sen? Ver anneciğim ver. Sen onları bölmeye çalış. Yani normalde Hangisini?
Kim aldı sana onları? Musteş. Kim aldı? Gilda. Tamam. Gilda.
Böyle sıcaklığı dayanacağınızdan bir tık fazla olsun. Dayanacağınız kadar olduğu zaman güllaç sonlara doğru üst katları falan şey oluyor. Sert kalıyor. Yani böyle kesilmiyor. O yüzden onu hesap ederek. Hii, anneciğim ceviz nerede? Ay inanmıyorum. Ne olmuş bana ya?
Vallahi anne ben de bilmiyorum. Tamam tamam dök şimdi dök.
Dur baba dur.
Dök iki tane de üstüne dökelim. Üç tane var anne aşağıda.
3 tane nasıl yetecek anne?
Yeter yeter dök ne olacak dök.
Ay ben bakıyorum bir an.
Mustafa Asım böyle mi geliyor?
Ha, üstü kıyafeti temiz.
Düş düş.
Dur, dur aşkım dur. Dur ne yapıyorsun?
Gülde 2 tane eşofman aldım ya kızım. İstersen birini alabilirsin.
Yok anneciğim sen giy.
Yok vallahi çok ciddiyim.
Ay lütfen stajım burada olsun.
Olur olur inşallah.
Anne üstü çok kirli.
Mustafa'nın mı?
Yapış yapış.
Anneciğim kıyafeti yok.
Tamam. Yapış yapış ama çocuğu. Şurup mu içmişsin sen?
Hayır. Babanın yanında bir şeyler yapmış.
Babaya mı gittin sen?
Ha, 2 dakika gitti geldi.
Evet.
Kıyamet koptu sonra.
Evet.
Evet.
Mustafa sen niye durmuyorsun orada?
Ben de yarın benim babamın yanına gideyim.
Dedim nasıl olsa Mustafa orada durur. Ben de gideyim şey yapayım. Tüh. Neyse gidelim.
Yani Allah nimettir ama hiç güzel değil.
Evet şeyin böyledir işte.
Nisa senin lazım.
Evet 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 canım.
Hadi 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 hadi.
Nisa. Baba geliyor bak bekliyorum. Anne kızlar çok teşekkür ediyor bu arada.
Afiyetleri olsun kızım.
Dün bile çöreği indirmişiz Bircan abla kantine inmişiz ya. Diyorum Bircan abla biz niye bunu buzlukta unuttunuz? O da ne?
Nedir o? Neydi buzlukta unuttunuz?
Çörek. Bize sağ olsun ısıttı.
Yani kaç tane? 1, 4 tane. Neyse tam zamanında fark etmiş Allah'tan. Hiç fark etmeseydim ne yapacaktık? Şöyle bir kısmını da ben ayırıyorum arkadaşlar. Böyle servis yapmadan az önce üzerine yine o sütü gezdiriyorum. Daha güzel oluyor. Siz de öyle deneyin mutlaka.
Kepçe geldi. Kepçe, kepçe.
Bakın mesela süt soğudu şimdi. Onu demek istiyorum. Hatta biraz ısıtalım şunu.
Anne geldi. Anne geldi. Anne geldi.
Gülda geldi evet anneciğim.
Yemek. Bir, iki, üç,
Hı.
Şöyle bu da dursun. Aslında ben bunu hepsini dökeyim. Orada şey yapabilirim, tekrar ilave edebilirim. Normalde şu sütten biraz çıkarıyordum arkadaşlar. Yaklaşık böyle yarım su bardağından biraz daha fazla hatta. Ama bu defa dedim onu nasıl götüreceğim? Şuraları da sileyim. Bunu güzel bir poşete bırakayım. Buna çilek de yakışıyor gerçekten. Ama bu da kötü değil, böyle cevizi çok ince kıyıp servis yapınca. Ben buradan bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim ürünümün faturası yoktu. Bir daha söyleyeyim yani. Bir daha üstünden geçeyim. Benim ürünümün faturası yoktu. İnternetten almıştım. Muhatap diyorlar yani. Muhatabım yoktu. Ama sonunda oldu. Gerçekten pes etmeyince, yani mücadele edince bir yerde artık onlar da şey yapıyor. Yoksa gerçekten neredeyse yani bu Haziran'da 3. senemize giriyoruz. 3 senemiz bitiyor. Evet, bu Haziran'da 3 senemiz bitiyor. Doğru. Bu Haziran'da 3 senemiz bitiyor arkadaşlar. Pes etmedim, oldu çok şükür. Eşim benimle çok dalga geçti. Ya dedi senin faturan yok, Sevim bırak dedi. Allah aşkına her gün bana bir şey çıktısını çıkar diyorsun. Her gün şunu istiyorsun, her gün bunu istiyorsun dedi. Hayır dedim, vereceksin. Bazen inanın gidiyordum iş yerine, orada bekliyordum arabada. Bekliyordum, getirmesini bekliyordum. Bıktım diyordu, söyleniyordu. Bir sürü laf söylüyordu. Ama oldu yani. Çok şükür oldu. Bu da çok güzel gözüküyor vallahi ama çilek güzel olurdu. Gerçi çileğim var ama küçük çilek bulabilir miyim bu kadar üzerine bırakmak için? Bir bakayım. Geldik sayılır, az kaldı. Trafik çok çok kalabalıktı. Işık da geçiyor, ondan sonra yine arabalar geçiyor.
Koşarak kaçtım hep.
Vereyim önce. Ver bana canım. Kaç kişiyiz? Efendim?
Nasıl?
Kaynama bir şey.
Neyse.
İstersen sen bir şey yapalım. Sen kaynakla buraya koy.
Ben de senin gibi önce oturuyordum oğlum. Benim o ayağım kırıldıktan sonra.
Alayım mı amca?
Bir müsaade istiyorum.
İstersen kahrolayım, dilimde adı tadı hiç fark etmez, içerim gelmezsen ben ararım yok.
Derin nasıl atlatılır ki bitmeyen bir afet? Bende bile var görülmemiş zerafet. Yokluğunun her anı sanki kıyamet. Doldurdum yine sana bu gözleri, söndürdüm yakıp yakıp.
Akasyalarda ardından derin uykuya daldı, güz oldu hayallerim. Her fotoğrafın kasırga, bakışların yel değirmeni.
Düşün peteği kapatıyor mu camı?
Gülda konuşuyor, yurt çok sıcak diyor. Sıcak soğuk terliyorum, hasta oluyorum diyor, onu anlatıyor. Biz eve geldik arkadaşlar. Orada güllacı çekmeyi unuttum. Kahve falan içtik. Onları da unuttum yani, orada sohbete dalmıştık. Öyle gitti aklımdan birden. Şöyle gelirken de yolda gördüğünüz çörek falan aldık. Yağlı ekmek aldık. Şöyle ben kendime bir bitki çayı demledim. Şimdi yatsı namazını kılıp Kur'an okumaya gideceğim. Ondan sonra zaten saat 1'i geçiyor. Ondan sonra Kur'an okuyacağım ta ezana kadar. Gülda bugün evde çok şükür. O sahur hazırlar bize. Ben de Kur'an'ımı okurum bayağı. Böyle videonun sonuna geldik. Kapanışı buradan yapıyorum arkadaşlar. Umarım böyle çok aceleye geldi bugün hem anlattıklarım hem giderken hem eltime giderken. Umarım eksiksiz anlatmışımdır. Yani olmasa eksik yerlerini tekrar yarınki videoda anlatırım. Çünkü gece edit yapınca bazı şeyleri fark ediyorum. Neyi söylemişim, neyi söylememişim. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın.